Gemimiz yetmiş yapımı Fransızlardan alma. Fransız yapımı gemi bu. Burası sınıfı korvet diye geçiyor. Kullandığımız. Ondan sonra şöyle devam ediyorum. İleride iki tane F jetimiz var. Köprü üstü. Zaten köprü üstünde gemi idame ettiğimiz yer burası. Burada seyirde yedi yirmi dört, burada personel zaten. Burası zaten geminin sıfır iki güvertesi. Gördüğünüz radarlar, projeksiyon, ondan sonra işte M I A pusulası, uydu anteni, her şey buradan. İki tane on iki nokta yedimiz burada var. Büyük olan var. Bu şekilde. Zaten gemi direğimiz budur. Radarımız var. Bir tane hava radarı, iki tane seyir radarımız var.
Garsanları bunları attığın zaman şey yapıyor. Bunları var.
Kilit var bunun.
Dur.
Hangi fark etmez çıktıktan sonra at unut özelliği var. Sen yön değiştirsen bile o da senin arkandan, çünkü metal olarak traklandı artık.
Seni takip ediyor. Tabii. Mersin'in Kurtuluş Günü'ne denk geldiğim için burada bir etkinliği, Deniz Kuvvetlerimiz yapmış olduğu etkinlik dolayısıyla gemi ziyaretinde bulunduk.
Şey anlatırken çek barış yok.
Gemideki arkadaşlarımız gayet bizlere misafirperver ve muhabbetle yaklaştılar. Bizim kalbimiz ve sevgimiz eee, bütün ordumuzla beraber. Ordumuzu ayrıyeten seviyoruz. Deniz Kuvvetleri'ne ayrı bir ilgimiz var.
E, Mersinliyim. Bugün Mersin'imizin kurtuluş yıl dönümü üç Ocak Çarşamba günündeyiz. E, bu vesileyle e, ilimize T C G Bartın savaş gemimiz gelmiş. Gemimizi gördük, gezdik. E, çok hoşumuza gitti. İlk defa deneyimledim. Savaş gemisinin üstündeyim. İlk defa görüyorum. Hayran kaldım. Devletimizin burada gücünü gördük. E, askerlerimiz sağ olsunlar bize çok yardımcı oldular. Bizi güler yüzle karşıladılar. İlgi gösterdiler. Misafirperverlikleri için onlara teşekkür ediyoruz. Allah yardımcıları olsun. Onlar varsa ülkemiz var. Biz burada mutluyuz, huzurluyuz. Hepsine teşekkür ediyorum.